Bugün okulların çocukları geleceğe hazırladığını düşünüyoruz. Peki ya okulların tarihi bambaşka bir amaçla başladıysa? Ya okulların amacı başkaysa? Yazının bile olmadığı çağlardan bugüne eğitim neden, nasıl ve kimler için vardı? Bu video sizi eğitimin karanlık ve şaşırtıcı geçmişinde bir yolculuğa çıkaracak. İnsanlık tarihinin büyük bölümünde eğitim diye bir sistem yoktu. Sınıflar, tahtalar, sınavlar yoktu. Ama bilgi vardı. Bilgi hep vardı zaten. Bir çocuk avlanmayı, hayatta kalmayı, ateşi kullanmayı büyüklerinden öğrenirdi. Usta çırak ilişkisiyle taklit ederek, gözlemleyerek, yaparak, yaşayarak. Bilgi bir kitapta değil, yaşamın içindeydi. Yaşamın kendisiydi. İlk öğretmen doğaydı ve ilk okullar mağaraydı, ormandı. Eğitim bireysel değil, topluluk içindi. Zamanla yazı icat edildi ve bilgi duvarlara, taşlara, papirüslere kazındı. Antik Mısır'da sadece rahipler ve yazıcılar okuyabiliyordu. Antik Yunan'da Platon'un akademisi sadece elit çocuklara açıktı. Eğitim özgür düşünce değil, lider yetiştirme amacı taşıyordu. Çin'de Konfüçyüs'ün fikirleriyle sınav sistemi doğdu. Yeteneğe dayalı bir sistemdi ama sadece belli bir sınıfa açıktı. Kısaca eğitim seçkinlerin ayrıcalığıydı. Bilgi halk için değil, iktidar için aktarılıyordu. Yani bilgi güce hizmet ediyordu. Orta Çağ'da Avrupa'da eğitim kilisenin elindeydi. Eğitimin dili Latinceydi ve çoğu insan bu dili asla öğrenemezdi. Çünkü kilisenin kontrolünde skolastik eğitim sınırlı sayıda kişilere veriliyordu. Ama aynı dönemde Doğu dünyası eğitimde parlıyordu. İslam medreselerinde matematik, astronomi, tıp okutuluyordu. Bilgi batıda saklanırken doğuda yayılıyordu. Ancak her iki dünyada da eğitim bir inanç meselesiydi. Dogmaları korumak için eğitim vardı ve sadece ezberlemek gerekiyordu. Sorgulamak, eleştirmek yasaktı. bin sekiz yüzlerde sanayi devrimiyle dünya değişti. Fabrikalar yükseldi ve okullar fabrikaların birer küçük kopyaları oldu. Prusya modelinin dünyaya yayılmasıyla zorunlu eğitim başlamış oldu. Prusya modeli herkesin aynı anda derse başladığı, aynı müfredata göre eğitim aldığı sistemdi. Fabrika disipliniyle birebir zil sesiyle başlayan ders, sıra düzeni, tek tip kıyafetler.
Bunlar rastgele seçilmedi. Okul özgür bireyleri değil, uyumlu işçileri yetiştirmek için vardı. Eğitim bir hak değil, bir üretim aracıydı. Modern okul fabrikaların sessiz kardeşiydi. Düşünmek değil, itaat etmek öğretiliyordu. yirminci yüzyılda devrim oldu. Kadınlar, köylüler, yoksullar artık okula gidebiliyordu. Herkes için eğitim büyük bir ilerlemeydi. Ancak sistem aynı kaldı. Notlar, sınavlar, rekabet, standartizasyon. Eğitimin amacı özgür birey değil, en başarılı birey olmaktı. Neyse ki bazıları bu düzene itiraz ettiler. Montessori dedi ki, her çocuk farklıdır. Waldorf, hayal gücü ezberden önemlidir dedi. Eğitimde bir dönüşüm başladı. Ama bu yeterli miydi? Herkese aynı mıydı? Herkes için uygun muydu? Bugün bilgi her yerde. Dijital çağda bilgiye erişim kolay. Bir tıkla binlerce yılın bilgisine ulaşabiliyoruz. Peki okul ne işe yarayacak? Bilgi değil, anlam, empati, eleştirel düşünme, çözüm üretme, öğrenmeyi öğrenme, yaratıcı ifade becerileri öğretilmeli artık. Çünkü yapay zeka çağında bugünün öğrencileri belki daha önce hiç var olmamış mesleklerde çalışacaklar. O halde eğitim sistemi buna nasıl uyum sağlayacak? Öğretmenler öğretici değil, yol gösterici olmalı. Okul sadece dört duvar arası değil, hayatın her yeri olmalı. Eğitim özgürleştirici de olabilir, sınırlandırıcı da. Ancak eğitim insanlık tarihinin en güçlü araçlarından biri oldu. Bazen manipülasyon aracı, bazen kitleleri aldatma, bazen de yönlendirme aracı. Ama aynı zamanda bir şekillendirme aracıydı. Dünün okul sistemleri bugünün ihtiyaçlarına cevap veremeyebilir. Peki sizce bugünkü okullar sizi hayata hazırladı mı? Yoksa sistemin hedefleri için köleleştirdi mi? Siz nasıl bir eğitim sistemi isterdiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Eğer bu video size farklı bir bakış açısı sunduysa beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone